Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularından yepyeni fotoğraflarından, oyuncularının kamera arkası, sette olan kamera arkası paylaşımlarından, fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.